Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ziraat Bankası harekete geçti. Dev Banka tarafından sonradan faizsiz taksitlendirme kampanyası başlatıldı değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, sonradan faizsiz taksitlendirme kampanyası başlatıldı. 250 TL ile 5000 TL arasındaki alışverişler için geçerli. 1 Temmuz'da başlayan kampanya 31 Temmuz'da sona eriyor. Kampanyada 4 ay vade seçeneği bulunuyor. Ekstreye yansıyan işlemlerde faizsiz taksit seçeneği geçerli değil. Yasal olarak taksitlendirmeye izin verilen sektörlerde faaliyet gösteren iş yerlerinden Ziraat Bankası bank kartının kredi kartı özelliği ile yapılan yurt içi işlemler sonradan taksitlendirme imkanı sağlanıyor değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.